Merhaba sevgili öğrenciler. Ondalık gösterimde problem çözme konusuyla beraberiz. Bu videoda ondalık gösterimde problemlerin nasıl çözüleceğini anlatacağız. Ondalık sayı içeren problemlerde ondalık gösterimlerin dört işlemini kullanarak problem çözülür. Siz geçen seneden ondalık sayılarda toplama ve çıkarma işlemini yapmayı biliyordunuz. Bu yılda çarpma ve bölme işleminin nasıl yapılacağını öğrendik. Şimdi bunlarla ilgili bunları nasıl kullanacağımızı görelim. Gökhan'ın boyu bir virgül doksan iki metredir. Abisinin boyu sıfır virgül sıfır yedi metre daha kısa olduğuna göre ikisinin boyları toplamı kaç metredir? bir virgül doksan ikiden sıfır virgül sıfır yediyi çıkarmam lazım ki abisinin boyunu bulmak için. bir virgül doksan iki, sıfır virgül sıfır yedi virgüllerin alt alta gelmesine dikkat ediyorduk. Ee, ikiden yedi çıkmıyor. Komşudan onlu kaldık. on ikiden yedi çıktı beş. Burada sekiz kaldı. sekizden sıfır çıktı sekiz. Buradan da bir virgül de aynı hizadan indiriyorduk. bir virgül seksen beş. Abisinin boyunu bir virgül seksen beş bulduk. Şimdi bir virgül doksan iki ile bir virgül seksen beşi toplayalım. Yine virgüller alt alta gelecek şekilde yazdık. iki ile beşi topladım yedi. dokuz ile sekizi topladım on yedi. Elde var bir. bir, bir daha iki, bir de elde vardı üç. üç virgül yetmiş yedi metreymiş bu sorunun sonucu. Şimdi geldik. Kenar uzunlukları beş virgül iki, üç virgül beş, dört virgül on yedi santimetre olan üçgenin çevre uzunluğunu bulunuz diyor. O zaman alt alta yazayım. Neye dikkat edeceğim? Virgüller alt alta gelecek şekilde dikkat edeceğim. beş virgül iki, üç buçuk, dört virgül on yedi. Yalnız burada şöyle bir sorun var. Aslında sorun değil de. Bunlar virgülden sonra bir basamağa, bu iki basamağa sahip. O zaman eşitlemek için hemen bunlara birer sıfır eklerim. Nasıl olsa sonucu değiştirmiyordu. İki basamaklı yaptım hepsini. sıfır, sıfır ve yediyi topladım. yedi. iki, beş daha yedi, bir daha sekiz. beş, üç daha sekiz, dört daha on iki ve virgül aynı hizadan indi. Demek ki on iki virgül seksen yediymiş bu üçgenin çevre uzunluğu. Devam ediyoruz. Furkan'ın beş buçuk T L'si vardır. Adet fiyatı olan sıfır virgül yirmi beş T L'lik şekerlerden kaç tane alabilir? E, bunun için beş buçuğu beş virgül beşi bölmem gerekiyor sıfır virgül yirmi beşe. O zaman şu metodu deneyelim. beş buçuk değil de beş, elli beş bölü on yazalım. Bölü yirmi beş bölü yüz Birinci ifade aynen kalır. İkinci ifade ters çevrilir, çarpılır. Şöyle yapabiliriz. Ee, yüzde yirmi beşi sadeleştirdim. dört. dört ile elli beş, burada bir kaldı. dört ile elli beşi çarptım. iki yüz yirmi bölü on. Şu sıfırlar da birbirini götürdü. yirmi iki kaldı. Demek ki yirmi iki tane alabiliyormuş arkadaşlar. Bir kenar uzunluğu bir virgül iki metre olan karenin çevre uzunluğunu bulunuz diyor. Burada da bir virgül iki ile dördü çarpmam gerekiyor. dört ile ikiyi çarptım sekiz, dört ile biri çarptım dört. Virgül yokmuş gibi işlemi yaptım ve sonra virgül kaç basamak, virgülün sağında kaç basamak oldu? Bunda yok. Bunda da bir basamak yok. Var. O zaman virgülü buraya koydum. dört virgül seksen sekiz metre oldu çevre. Geldik bu örneğimize. Kilosu iki buçuk T L olan elmalardan bir nokta iki kilogram, kilosu üç virgül kırk olan portakaldan, e, iki buçuk kilogram satın alan bir kişi on beş T L ödeme yaparsa kaç T L para üstü alır? Bakalım. iki buçuk liradan bir nokta iki kilogram alıyorsak iki ile beşi çarptım on, bir elde, e, elli yaptı. bir ile beşi çarptım beş, bir ile ikiyi çarptım iki, topladım sıfır, on, bir de burada üç. iki basamak olduğu için şey virgülü buraya koydum. Demek ki üç T L elma için ödeyecek. üç kırk çarpı iki buçuk. beşte sıfır çarptım beş, beşte dördü çarptım yirmi, e, iki elde, beşte üçü çarptım on beş, iki de eldeydi on yedi, iki ile sıfırı çarptım sıfır, iki ile dördü çarptım sekiz, iki ile üçü çarptım altı, topladım sıfır, sıfır, yedi, sekiz daha on beş, bir de elde bir, altı daha yedi, bir de eldeydi sekiz. İki basamak buradan, bir basamak da buradan geldiğine göre virgül şuraya konuluyor. üç T L elma için sekiz virgül beş T L, e, portakal için ödeniyor. Toplam on bir virgül beş T L ödeme yapılıyor. on beşten de bu on bir buçuğu çıkarmamız gerekiyor. O zaman şuraya bir sıfır koyalım basamak sayılarını eşitlemek için. Sıfırdan beş çıkmayacak. Komşudan aldık on. ondan beş çıktı beş. Burada dört kaldı. dörtten bir çıktı üç. sıfır. üç buçuk T L para üstü alır. Evet. Şimdi şu örnekleri yapalım. Ece kumbarasına günde bir buçuk T L atarak yirmi beş buçuk T L biriktirmiştir. Ece kaç gün para biriktirmiştir sorusunu bulmak için ne yapmamız gerekiyor? yirmi beş buçuğu bir buçuğa bölmemiz gerekiyor. Ben şöyle yapıyorum. Ee, iki yüz elli beş bölü on bölü on beş bölü on yapıyorum. Birinci aynen kalır. İkinci ters çevrilir. Çarpılır. Gitti. iki yüz elli beş bölü on beş bulundu. Şimdi iki yüz elli beşi on beşe bölelim. Normal büyük bölme işlemini yaptığımızda on beş, ee, burada on kaldı. beşi aşağı indirdim. yüz beş, yüz beşte on beş, yedi defa var. yüz beş kalan sıfır. Demek ki neymiş? on yedi gün boyunca biriktirmiş parayı. Şimdi bu örnekte Doğan'ın parası Duru'nun parasının üç katından dört virgül dört T L fazlaymış. Paraların toplamı kırk virgül sekiz T L olduğuna göre Duru'nun kaç T L'si vardır? Bu tip sorularda ne yapıyorduk? Doğa yazıyorduk. Duru yazıyorduk. Doğan'ın parası Duru'nun parasının. O zaman bu bir kutu verirsek Doğan'ın parası bunun üç katının dört virgül dört fazlası. Bu ikisinin toplamı neye eşit? kırk virgül sekize eşit. Bu durumda bu ikisini topladığım zaman Doğa ve Duru'nun paralarını dört tane kutu Artı dört virgül dört ne yapıyor? kırk virgül sekiz yapıyor. Şimdi şurada kırk virgül sekizden dört virgül dördü bir çıkarayım. dört virgül de buraya gelecek otuz altı. O zaman ne olacak? dört tane kutu otuz altı virgül dört olacak. dört kutu bu ise bir kutuyu bulmak için otuz altı virgül dördü otuz altı virgül dördü dörde böleceğiz. Bu ne yapar? dokuz virgül bir yapar. Demek ki Duru'nun dokuz virgül biri varmış. Şimdi geldik bu örneğe. Bir iş yerinde saatlik ücret sıfır virgül sıfır sekiz ile on yedi arası beş buçuk T L. on yediden sonra saatlik ücret yedi otuz beş T L'dir. Bu iş yerinde on dört ile yirmi bir arası molasız çalışan bir kişi kaç T L kazanır? Bunu sizler evde yapıyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.